Evet, merhaba dostlar. Stalker iki bölüm on bir ile karşınızdayım. Şurada mükemmel bir zula buldum. Hemen videoyu başlattım. Yani burası gizli bir yere benziyor. O ne lan? Gaz maskesi, iki tane bomba. Gaz maskesi iyi mi? Bakayım. Termal koruması daha iyi. Radyasyon koruması hiç yok. Bunda var mı? Bunda var. Fiziksel koruması da böyleymiş. E, yanımda dursun bu. Zaten maske yani, ne olacak? Ağır olduk bir miktar. Biliyorum. Şu yeni pompalıyı alayım bakayım elime. Bu yeni pompalımız bu arkadaşlar. Şarjörlü. Yani garip pompalı. Bunları da al. Bizim Toz otuz dördü emekliye ayırmanın vakti geldi. Hatta bırak emekliyi, çöpe atmanın vakti geldi. Sağlamlığı on dörde kadar düşmüş çünkü. Görüşürüz eski dostum. Nereye düştü? Göremedim. Neyse, şimdi aşağı inme vakti. Bir kayıt çekeyim. Burada Zula var mı? Şu an neredeyim? Onu bilmeyenler için söyleyeyim. Bizim atık tepesinin en üstündeyim. Allah belanı versin. Öldüm. Şanslıyım. Şanslıyım da çakalım. Kayıt almıştım son anda. Bu arada bir ama neyse, spoiler da vermeyeyim şimdi. Ya zaten kimse izlemeyecek ama yine de spoiler vermeye gerek yok. Ya bu atlamadan önce buraya, sonra buraya. Okey. Ya da söyleyeyim sana, zaten kimse izlemeyeceği için spoiler vermem daha mantıklı olur. Ağzına sıçayım, yine mi ya radyasyon yiyorum ya. Şuradan koş abi hızlıca. Hah, tamam. Okey. That's good. Şimdi gidelim abi. Bir ilaç içeyim. Lazım yani. Bu dedektör iyi olmuş ya. Eskiden anomaliye yaklaşıyorduk, haberimiz olmuyordu. Şimdi tak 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 ötüyor.
Bu arada bir sessizlik oldu biliyorum. Bir anda sustum. Kafama bir şey takıldı. Aklım, aklıma bir şey geldi. İçeri girip bazı itemleri bırakmayı unuttum. O yüzden ağırım birazcık. Neyse biraları atarız ya. Biraları atarız. Hemen şu gö- Oy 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 oy. Boktan boktan anomaliler gelmiş oyuna. yetmiş üç tane bandajım var. Rekora gidiyoruz abi. Kaç kilo? yetmiş üç tane bandaj. üç nokta altı kilo. Yani. Hava ne kadar düzlük bir alan lan burası. Aha. Atlıyorum abi. Sanki buraya daha önceden geldim. Aynen. Buraya daha önceden geldik. Burada biralarımız var. Burada maden girişi kapalıydı lan. Kapalıydı burası. Açmışlar. Demek ki önemli bir yer burası. Adam ölmüş lan. Bir şey yürüyor. Bir şey yürüyor. Kim lan bu? Allah senin belanı versin. Hiç sevmiyorum bunu. Yemin ederim Stalker evrenindeki en orospu çocuğu canlı bu. Daha yani hani en iyisi benim diyor ya. Başkası yok diyor hani. Tamam oğlum yani. En piç kurusu sensin, anladık yani. Mermilerimi havada tutup bana geri fırlatıyor ya. Bomba atmak boktan bir fikir. Biliyorum. Abi bu gerçekten hani bunu oyuna ekleyen ananızı sikeyim sizin. Oyuna ekleyenin anasını sikeyim ya. Hani ilk o Stalker direkt hani yapılırken, düşünülürken bunu kim eklediyse bamına koyayım ya. En nefret ettiğim yaratık nasıl öldürüldüğü hakkında hiçbir fikrim yok ya. Nasıl ölüyor, nasıl hani ateş ediyorum. Benim mermim bana geri veriyor. Fırlatıyor hatta, veriyor değil. Şurada bir kayıt çak. Ayak sesleri zaten yanlış oldu. Ayak sesleri zaten hayvan gibi.
Zombi falan mı var lan acaba bu da? Zombiler mi sıkıyor bana? Oğlum bu kadar mermi nereden buluyor? Bak bir tane vurdum. Kaçtım. Silahımı... Silahımı geri ver. Tamam, koruması bitti. Silahımı geri ver. Piç o, piç kurusu. Elimdeki konserveden ne istiyorsun? Silahımı ver. Kaskımı geri verir misin yani? Bak ateş etmiyoruz. Reflekt atıyor yani. Bana geri yansıtıyor. Girsin götüne, tamam mı? Şimdi bir... Oh. Yeah. Yat oğlum aşağı. Ezik piç kurusu. O ses ne lan? Biri yaşıyor. Tipe baksana abi şunun ya. Tipe bak ya. Bunun, bununki gözükmüyor. Bu zombi olmuş bu. Oo. Konserveyi al. Bizim böcü... Aa! İlkinde tamamladım lan görevi. Şimdi... Aha. Ne yapıyorsun lan bücür? Şimdi normalde iki tane yer verilmişti hatırlayacağınız üzere. Ya buraya gidecektim ya da labirente gidecektim. Buraya giderek en baştan kurtuldum. Yani labirente gitseydim boşuna gitmiş olacaktım. Al kankim.
Охі, жесть там була. Теж мені. Easy money. Бандити. Та...
Ти знаєш?
Ти думаєш, вони представилися? Наїхали без зайвих слів. Але я чув, як вони з якимось... Ва...
Завод, кажеш.
Fabrika. Fabrika. Evet, fabrika. Bu da başka ne var lan? Hani inleri falan mı var acaba?
Yani burası boşuna yapılmadı abi. Burada illaki bir zula olması lazım. Biraz envanterimi boşaltmam lazım. Ee, enerji içecekleri kalabilir. Konserve hacı yani bırak ya. Bokunu çıkarmayalım. Birayı da bırak. Hepsini. İslamik Stalker oynuyoruz. Bira içmiyoruz. Tabi geçen bölümün sonunda içtik. O da keyif birası. Çok ağır abi. Biralar çok ağır olmuş oyundaki. Vodkalar falan. Çok ağır hani. Yanında taşıyamayacağın kadar ağır olduğu için hiç uğraşmaya gerek yok. Gidelim. Bu arada bir şey fark ettim. YouTube'da gerçekten uğraşırsanız kanalınız büyüyormuş abi. Yani iki, bir hatta neredeyse iki yılın ardından bunu yani söyleyebilirim. Hani doğru uğraş ama ben de uğraşıyordum. Ama biraz yanlış uğraşıyormuşum. Short, Shorts gerçekten inanılmaz bir şey. İnanılmaz bir şey. Yani yemek yiyeyim. Abi günde iki Shorts videosu atıyorum. Bazen bir. Hayvan gibi abone yağıyor. Ulan ne güzel bir şeymiş bu ya. Biz yıllardır götümüzü yırtıyoruz. Millet o yüzden Shorts'a hayvan gibi abone demek ki. Ne oluyor lan? Yine bir kanama geldi bana. Neyse işte ben de şu sıralar Stalker iki serisini tanıtmak amacıyla Stalker iki Shorts'ları atıyorum. Her bulduğum aksiyonlu sahneyi Shorts'a atıyorum. Hiç edit medit yapmıyorum. İşte yapıyor. İz-, izleniyor. Buna devam edeceğim bir süre. Hatta bu videoyu çektikten sonra bir iki üç tane daha stok Shorts videosu yapacağım. Yani güzel aslında. Çok mantıklıymış yani bu. Daha önceden yapmadım değil bu arada. Yaptım. Hani bu Shorts işini yaptım. Ama tutmuyordu. Tutmuyordu abi. Tutuyordu, abone gelmiyordu ya da. Şans işi ya bir miktar. YouTube şans işi tamamen. Ama uğraşacaksın da ama.
Вільний. Ти підкотив до хати варана.
Varan'ın bölgesindesin.
Якщо ще не в курсах, хто це, то скоро побачиш. Ось тобі халявна порада.
Varan kim oğlum?
Любить, коли його дістають.
Selamünaleyküm lan.
Зацініть, у нас ві... Чуєш? Е, чуєш, е, був у мене пес, е, значить, е, в очі борзо дивився, а сам у той час сцявся.
Nedense birden aklına geldi.
Я не знаю, що згадалося, але згадалося.
Seni, seni zevkle öldüreceğim.
Yani sağlam bir yer. Hani burada bir çatışma çıkarsa şo- iyi shorts videosu çıkar ya. Vallahi. Bir dakika lan. Ben buraya geldim oğlum daha önceden. Demek ki abi oyunun hikayesi çok garip ya. Hani ben içeri nasıl gireceğim lan? Her bir binanın hikayeyle alakası var. Bazıları da yan görev. Bazılarının da yan görevle alakası var. Mesela bu hikayeyle alakalıymış. Ben buraya daha önceden gelmiştim ama. Çok çok önceden gelmiştim. Abi bunu alayım. Kaydı çakayım. Selamun aleyküm. Sen kimsin oğlum, bu ne ağır abi lan.
О, якщо у мій табір сам прийшов. Удача любить сміливих. Але спитати.
Sana bir şey soracağım.
Спочатку я. Це твої люди напали на мене і забрали мій.
Oğlum öyle hemen girilir mi lan konuya?
Вже цікаво. Завалити мене прийшов. М. Знаєш, я б на твоєму місці
Yalnız laflarına dikkat et. Aynı taraftayız.
пресують. На Залізка та його пацанів напали, коли вони відновлювали.
Demir ve adamları boş bir artefakti.
Знайомо? Пацани відбилися.
Але в мене є докази, що це ти.
Nestor diyelim.
Було діло. Нестор цю схему й організував. Точку, де на Залізка напали, знав лише. Було схоже, що дідуля вирішив мене киданути. Мабуть, він нарешті зроз... Ха-ха-ха. <clears throat> Потім ми перетерли. Наш...
Maalesef Nestor saldırganları tanımıyormuş.
Що вони...
Gerçi sonunda işi tatlıya bağladık. Elime bir...
Нормально, все вроді нормас вийшло.
Ти знаєш, хто напав на твоїх людей?
Kim saldırdı abi adamlara?
Знав би, закопав. Але вони залишили нам у подарунок одного свого. Можу поклеїти.
O ne ya? İki, yirmi bin mi?
Це до стобіс.
Нестор пройдений етап. Лише дві людини заважають мені називатися бугром сміт... А, я...
Oo. Ya yirmi bin vereceğim. Ya bu adamı öldüreceğim. Ya da reisleri öldüreceğim. Sen var ya bir şey diyeyim mi? Bu adamdaki bir taş. Ben bu adamdaki ışığı gördüm acı. Bu adam oğlum baksana ayı ayı bu anamına koyayım. Kaç kilo oğlum bu adam? Gerçekten tam bir haydut ağırlığını taşıyan bir adam. Ben buna yardım edeceğim.
Я вже розібрався з цим.
Ти думаєш, я тобі повірю на слово?
Tamam abim. Sen harbiden yani senin adamın mesela bu adam sana katıldıysa hak veriyorum yani. Yalnız şunları yani siz de nasıl adamlarsınız? Bu da koruma var. Ben mesela şu an bunu bıçaklayabilirim yani. Buraya bir şey yapaydınız. Koruma.
Хто це? Як...
Reis takas var mı? Şimdi mesela ben sana neyi satabilirim pahalıdan? Aha.
Все, отдыхай.
Çok hapşuruyorum. Ya hapşurum. Şimdi videoda normalde hapşurduğum için özür diliyorum da yani elimde olmayan bir şey ama çok ani bir s-, özür dilediğim konu sağır olmanız. Büyük ihtimal hayvan gibi ses geliyordur. Sağır olabiliyorsunuz yani o yüzden. O yüzden özür diliyorum. Genelde yani. altmış beş metre diyor. altmış beş metre ne alaka? Burada ne var ki? Ha, önce Nestor'la mı konuşacağım? Varan'dan bilgi al. Ha, bir de bunlar var işte. Şah'ı öldür. Roosevelt'ı öldür. Oo, bayağı güzel bir görev açtık. on dakikada bitirir miyim? Bitiririm. Hatta videonun ismine de şey koyarız. Kurtlar Vadisi. Bir gecede iki reisi öldürdük. Ananı avradını. Kurtlar Vadisi koyacağım bölümün adını.
Волину прибери, вона тобі хоч так, хоч сяк не допоможе.
Silahımızdan indirili yani. Silahımı şu an elimde taşımıyorum. Küçük haydut dostum. Bilgisayarı overclock yaptığımı söylemiştim. Yani A M D'nin kendi ayarlarıyla overclock yapınca hiçbir sıkıntı yaşanmıyormuş. Onu öğrendim. Tabii ki işlemci ısınıyor. Ama ısınma denmez buna yani. Elimi koysam yanmaz. Ya da yetmiş, yetmiş derece lan. Amına koyayım, elim kül olur lan. yetmiş derece yazıyor. Elim var ya, koyduğum an yapışır amına koyayım. Erir elim orada. yetmiş dereceymiş şu anda. yetmiş gayet iyi. Oo, burası o lanet yer. Aynen. Kaç abi.
У всіх свої тут виїбони, а у волі он купони. Силою зону їм не взяти, пішли дупою торгувати.
Bu ne ya? Şimdi önce bu adamla konuşacağız. Yukarıdaymış tabi.
Гей, салага, бігом сюди, справа є.
İşedi amına koyayım. Niye işiyorsun lan?
Що, салагу?
Hakiki bir vazife albayıyla ava çıkmak ister misin?
А давай так, полковнику. З мене полювання, з тебе інформація.
Ха! Та мені там кожен тушкан доповідав. Хочеш інфу? Заряджай свою пукалку.
Çok yaklaştın. Öpüşecek miyiz?
Побачимо, ти чогось ва...
Uzaklaş biraz.
Silahım ne? M P beş. Tüh ya. Sniper'ım olsaydı. İyiydi. Bu adam bize bilgi verecekmiş. Kantine gizliden girmenin yolunu öğreneceğiz. Bende ne var? Susturuculu bir tabanca.
Гарна диспозиція. Тут скотинку і забаранимо. Гей, пс, уроди, сюди!
Kimi çağırdı lan? Abi niye kaçıyorsun? Çağırdı kaçıyor. Senin ağzına sıçayım. Niye kaçıyorsun? Heh.
Не спати, іще біжать.
Düşman taarruzda. Oğlum albay mı lan harbiden bu? O senin ağzına sıçayım. Ha öldürme lan beni. Bu adamın burada ölmemesi lazım. Ölmemesi lazım. O yüzden mermilerimi harcıyorum.
Не воля, звісно, але дохла плоть уже щось. Сюди йди.
Adam ölseydi bilgi alamazdık.
Ну що?
Bu işler böyle olur aslanım. Bir şey konuşmuştuk albay.
На.
З боягузами, що ховаються за спинами старших за... А знаєш що? Не настрілявся. Може, ти мене... Ну що ж, даю фору, щоб сраку свою сховати, а потім стріляю. Не скупитишся за...
What the fuck amına koyayım. Ne diyorsun ya? Şimdi biraz bekliyorum. Git saklan, sonra ateş açacağım. Bir, bir dakika hayatta kalırsan kantin ne bok istiyorsan anlatırım. Kabul lan.
Час пішов. Біжи! Раз, два, три, чотири, п'ять.
Bir dakika hayatta mı kalacağım?
Шукай.
Aha. Bak şu anda buradayım. Adam buraya gelirse hemen aşağı atlayacağım. Aşağıdan arkasına geçeceğim ve böylelikle hayatta kalacağız. Plan hazır. Her şeyi planlı yapın abi. Ben onu öldürsem peki şu an ama o zaman... Aa, boss olarak gözüküyor lan bu adam. Haritada bakın boss.
Як же це добре. Останній раз я так розважався в Прип'яті, коли свободівських виродків один за...
Хвалю!
Helal lan taşaklı adammışsın. Şimdi gelelim kantine.
Так, а зараз спробуємо. Залізеш на них біля сральника на дворі.
Далі на балкончик. І ти все... І пам'ятай.
<laughs> Roosevelt'ın dolduruşuna gelme, aklını alır ya.
Тоді.
<laughs> Roosevelt'ın diyor sıçışına denk gelme diyor.
П'ється. Він береже особовий склад.
Neden bir başınasın?
Відставити питання.
Ммм. І...
Не твоя сп... Я...
Щ...
Да.
Roosevelt kim acı?
Друган мій нерозлучний. Бляха-муха. Ми з ним волю з...
Özgürlük dedi, freedom. Aa, freedom. Freedom'un götüne az mı kan aldık diyor.
Не перекрила домовленостями своїми сраними про перемир'я. Ну, нас сюди відправили.
Duty, duty askeri lan bu adam.
Випхав мене.
Join duty.
Типу, бухаю забагато. А як тут не забухати? Волівські виблядки на підйомі,
Özgürlüğü niye sevmiyorsun?
За що ти так волю не любиш?
бо вони сикуни. Тільки й мож... Ех, був би я тоді на роз...
Що про...
Був долг, та здувся. Тепер вони шап.
Ha, vazife dedi duty. Duty. Abi ona niye Türkçe çevirdiniz ya?
Добре, що хоча б команду ФАС виконують, а не капсі Коршунову в зубах носять.
Duty muhafazanın köpeği olmuş. Koluma ne oldu lan, acıyor. Koluma bir şey yapmışım. Neyse.
Давай, гуляй.
Duty muhafazanın köpeği olmuş. Freedom zone'dan ayrılmış. Ya da hala duruyor. Ya da bir geri çekilmiş. Hikaye şu an böyle. Zaten şu anda çöplükteyiz yani. Daha hani görebileceğimiz bir sürü şey var. Şimdi Şah'ı öldür. Şah'ın zaten ben ağzına sıçacağım. Şah'ın ben zulasını patlatmıştım hatırlayacağınız üzere. Video dışı. O Şah'ı mahvedeceğim. O zaman gençler, bir sonraki bölümün adı Kurtlar Vadisi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.